İnşallah babam bana hayır demez.
Sen hiç merak etme abi. Ben elimden gelen yardımı yapacağım sana.
Sağ ol koçum.
Babam senden daha iyi damat mı bulacak ya?
Yaş farkını sorun etmesin.
Yok be abi, hiç olmaz öyle bir şey. Babam gel. Baba, buradayız. Buyur.
Hoş geldin Hikmet abi.
Hoş bulduk.
Çay içer misin abi?
Sağ ol Akif. Hemen kalkmam lazım. Cem benle konuşmak istediğini söyledi.
Evet abi.
Baba, Akif abi Nesrin'le evlenmek istiyor.
Nesrin'le mi? Ama Akif sen...
Biliyorum abi. Yaş farkını söyleyeceksin. Yani evlilikte bunun sorun olmadığını sen hepimizden daha iyi biliyorsun abi. Cem'in annesi rahmetli olduktan sonra sen de genç bir kadınla evlendin. Allah bozmasın, mutlu bir evliliğiniz var. Nesrin de geldi 20 yaşına.
Ama devir değişti Akif. Gençler eskisi gibi değil.
Olur mu baba? Sen evet dedikten sonra Nesrin'e laf mı düşermiş?
Beni tanırsın abi. İşi gücü olan bir adamım. Karımın ölümünün üzerinden 2 yıl geçti. Ben de artık bir yuva kurmak istiyorum. Kızına iyi bir koca olur, onu kollarım abi. Sıkıntıda olduğunu biliyorum. Bunu başlık parası olarak düşün. Nikah kıydıktan sonra bir bu kadar daha getireceğim.
Benim önce Nesrin'le konuşmam lazım.
Abi. Bu yanında kalsın abi. Nesrin'le konuş. Hayır derse parayı geri getirirsin. Kız evladı bu abi. Sonsuza kadar yanında tutacak değilsin ya. Bir bakarsın mahalle bitirimlerinden birine tutulmuş kalmış. Sen Nesrin'i ikna et. Ben de senin sıkıntısız, borçsuz yaşamana yardımcı olacağım abi. Sana bu konuda güveniyorum aslanım.
Baba! Baba! Niye adama hayır dedin? Nesrin senin sözünü dinlemek zorunda ya.
Olmaz öyle şey. Nesrin hayır derse onu zorlama.
Bak baba, bu kızı hemen evlendirmezsen benim başım belaya girecek. Geçen gün kahvede ağzını burnunu kırdım birinin bunun yüzünden. Herifler araya girmese beni polise şikayet ediyorlardı baba.
Sana kaç sefer söyledim kimseyle takışmayacaksın diye.
Ya elimde mi baba? Adam kalkmış bana Nesrin'in aynı anda iki kişi idare ettiğini söylüyor ya. Sen çıldırmaz mısın baba?
Nesrin yapmaz öyle şey. O kahvedeki adamların hepsi serseri. Bak, onların işi gücü akşama kadar onun karısı, bunun kızı hakkında dedikodu yapmak.
Baba evlendir şu kızı. Sen de kurtul, ben de kurtulayım. Ne olur ya.
Allah hepinizin cezasını versin. Allah hepinizi kahretsin. Ne var? Ne var ne?
Nesrin Hanım sinirli. Niye, ne oldu? Akif'i beğenmedin mi ya? Gerçi Hollywood'dan birilerini çağıracaktık ama işte imkanlar biliyorsun. Çağıramadık yani.
Cem kes sesini. Defol git odamdan.
Konuşma lan. Asıl sen evlenip bu evden defolup gideceksin Nesrin, haberin yok. Bana bak. Çevirdiğin bütün dolaplardan haberim var ha. Kötü kalpli cadının tekisin sen. Anan da sen de aynı hamurdansınız.
Cem, sana bir şey söyleyeyim mi? Bu evden tıpış tıpış giden sen olacaksın, ben değil. Niye biliyor musun? Çünkü senin gibi bir adamın beni bu evden göndermeye gücü yetmez de o yüzden.
Yok ya.
Vallahi.
Öyle mi? Sen kimi kimin evinden kovuyorsun ha? He?
Baba!
Ha baba. Baba! Çağır bakalım bu sefer babamı kandırabilecek misin? O herifle evleneceksin Nesrin, evleneceksin.
Niye? Yoksa sana kendini satacağın tek şeyi mi teklif etti Cem? Sana para mı teklif etti?
Söyle bir daha. Bir daha söyle. Söyle bir daha. Ha? Bana bak Nesrin.
Cem ne yapıyorsun sen?
Lan Nesrin bak, adam olacaksın tamam mı? Yoksa seni gebertirim. Tamam mı? Tamam mı?
Elin kırılsın evi inşallah. Sana mı kaldı? Kızımın babası varken sana mı kaldı?
Baba! Baba. Biraz konuşabilir miyiz seninle?
Hemen gitmem lazım kızım. Bugün Kerim Bey'in bir ihalesi var.
Lütfen baba. Sadece bir dakika lütfen.
Hadi oğlum sen git.
Baba. Beni o Akif denen adamla evlendirmeyeceksin değil mi?
Kızım, kendi evin olur. Bak zaten abinle de geçinemiyorsunuz. Kendi yuvanda, huzur içinde yaşayıp gidersin.
Cem'i benden daha çok seviyorsun değil mi baba? O rahat etsin, onun yüzü gülsün diye benden bu kadar kolay vazgeçebiliyorsun. Bu yaptığın vicdansızlık.
Kızım, ben ikinizin arasında asla böyle bir ayrım yapmadım.
Öyle mi baba? Sen beni tırnağının ucu kadar sevseydin eğer, benden böyle bir şey isteyemezdim bile. İsteyemezdim baba.
Ne diyor?
Önemli bir şey değil. Hadi gidelim.
Ya baba, evlendirmemen için yalvardı değil mi? Görüyorsun değil mi? Nasıl sinsi baba ya. Baktı iş ciddi, kendini acındırmaya çalışıyor. Görüyorsun değil mi?
Kız haklı oğlum. Zorla güzellik olmaz. Zaten akşam o herifin parasını geri vereceğim.
Baba ne diyor? Baba! Ya baba!
Ben o adamla asla evlenmem anne. Ya hadi Cem'i anladım. Benden nefret ettiği için babamı zorluyor. Ama sen niye diretiyorsun? Niye o iğrenç adamla evlenmemi istiyorsun?
Kız delirdin mi sen? Adam zengin. Hayatın kurtulur. Hayatın boyunca kafe köşelerinde mi sürüneceksin?
Bu kadar direttiğine göre belliydi bu işin içinde bir iş olduğu. O Akif denen salak size para teklif etti değil mi? Ne olursa olsun anne. Kendimi asla üç kuruş paraya sattırmam, anladın mı? Asla!
Sen beni bırakıp gitmezsin değil mi? Gitmezsin.
Ya sen öyle zannet anne. Öyle bir giderim ki İstanbul burası. Ara ki bulasın.
Ne o Hikmet? Canın mı sıkkın senin?
Yok Kerim Bey, iyiyim.
Bak eğer bir sorun varsa söyle. Mutlaka hallederiz.
Allah razı olsun efendim. Siz bana yeterince destek oldunuz zaten. Yanınızda çalışmaya başladığım günden beri elinizden gelen yardımı yaptınız. Helal edin. Çok hakkınız var üzerimde.
Böyle şeyler söyleme Hikmet. Senin bana hakkın geçmedi. Aldığın her kuruşu emeğinle geri ödedin sen. Bunu asla unutma. Tamam?
Ya bu kadın bir de babamın yolunu keserse ben mahvolurum. Zaten beni evlendirme derdinde. Bir de bunu duyarsa hiç vazgeçmez.
Evlen sen de. Ne olur. Hem Cem'in baskısından kurtulmuş olursun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.